Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun? Bilmiyorum. Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun? Bilmiyorsun. Onun, onun, onun neler yaşadığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Biz sürekli bir şeylerin ve çoğu zaman geçmişimizin arkasına sığınıyoruz. Bazı şeyleri yapmaya cesaretimiz olmadığında ya da her hata yapışımızda ya da farkında olup kararlı davranmadığımızda bu bahaneyi kullanıyoruz. Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun? Herkesin bir hikayesi var. Kiminin çok büyük dramlar gizli içinde, kiminin daha az. Ama herkesin acıları var o geçmişin içinde. Harry Potter serisinin yazarı Rowling, ebeveynlerini suçlamanın da bir son kullanım tarihi var diyor. Artık dümene geçme yaşın geldiyse sorumluluk al. Elbette acıların çok önemli. Bunu inkar edemeyiz. Ama ne yapalım? Onların arkasına sığınıp yaşamı onların gölgesinde devam ettirmeye çalışarak sürünelim mi? Kabul ediyorum ve kalan ömrümü onlarsız devam ettirmek istiyorum diyerek devam mı edelim? Eğer farkındaysan seni engelleyen tutumlarının ve bunların içinde de varsa yaşadıkların, artık vedalaşma zamanı. Devam etmek için o gücün sende olduğunu bilmeni rica ediyorum. O gemide doğmuş olman akıntıya kapılacağın anlamına ve hayatını böyle devam ettireceğin anlamına gelmiyor. O dümene geçebilirsin. Bunu yapabilirsin. Kararlı ol. Gücüne inan. Lütfen.